Ak Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Microsoft ve Google, yani Alphabet'in bilançolarını takvim yılına göre üçüncü çeyrek bilançolarını çok hızlı bir şekilde üzerinden geçeceğiz. Daha sonra bir, bir jeopolitik risklerin, bu yayını tabii Perşembe günü çekiyoruz. Çarşamba günü jeopolitik risklerin artmasıyla endekslerde de satışlar oldu. Oralara da teknik olarak hızlıca bir bakacağız. Daha sonra da yayını sonlandıracağız. Yarın da hayırlısıyla Allah izin verirse Meta Platforms ve Amazon'un üçüncü takvim yılına göre üçüncü çeyrek bilançolarını değerlendireceğiz. Şimdi şöyle ilk başta Microsoft'un yatırımcı ilişkileri sayfasında yayınladığı rakamların üzerinden hızlıca bir geçelim arkadaşlar. Ciro elli altı buçuk milyar dolar ile geçen sene aynı döneme göre yüzde on üç artmış durumda. Sabit F X kurlarıyla yüzde on ikilik bir artış olmuş. Demek ki Microsoft'un işte dolar gelirlerinin etkisi e, burada bir miktar daha ortaya çıkıyor. yüzde on üçlük bir artı durum var. E, biliyorsunuz mesela Netflix'te bu olay tam tersiydi. Yani yurt dışı tarafındaki gelirler büyüme pazarlarının Latin Amerika, işte Orta Doğu vesaire olması daha farklı bir etki yaratıyor. Faaliyet karına baktığımız zaman yirmi altı nokta dokuz milyar dolarlık bir rakam söz konusu. Bu da geçen sene aynı döneme göre yüzde yirmi beşlik bir büyüme içeriyor. Net kar rakamı yüzde yirmi iki, özür dilerim yirmi iki buçuk milyar dolar ve yüzde yirmi yedilik bir artış yaşamış ve hisse başı kar arkadaşlar iki nokta doksan dokuz dolar. Şimdi C E O'nun şu açıklaması bence çok değerli arkadaşlar. Yapay zeka zamanını, işte Age of A I dediğimiz, insanlara ve işlere implement etmeye devam ediyorlar. Teknoloji döngüsünün, teknoloji parçalarının, tech stack'ın her noktasına bunu ekliyorlar. Yani sadece tek bir alanda bunu incelemiyorlar, birçok noktaya e, bunu ekliyorlar. Şimdi şuradan e, bir eğer sayfa direkt açabileceksem Microsoft bir şey daha göstermek istiyorum size. Bu yapay zekanın teknolojinin her noktasına eklenmesi konusunda çok güzel bir yazı var. yirmi dört Ekim'de bu bahsettiğim rakamlar açıklandı. yirmi üç Ekim'de ama burada çok da güzel bir şekilde yapay zekayı, Microsoft bulut sistemlerini müşterileri ve ortaklarıyla değerlendiren çok güzel bir yayı, yazı e, paylaştı. E V P Chief Commercial Officer. Şimdi bu Microsoft'taki durum nedir? Yapay zeka tarafında ticarileşmede e, öncü bir şirket arkadaşlar. Ve bu ticarileşme noktasında birçok farklı şirketle olan işte üç M, Prada Group, General Motors, K P M G, I B M, ya aşağı doğru inin böyle birçok farklı hem sektörlerde hem de farklı farklı şirketlerde olan gidişatı, bakın mesela sigorta tarafında farklı farklı gidişatı, işte sağlık hizmetleri tarafında noktaları karşımıza çıkartıyor. Ve sadece yazının sonunda göreceksiniz, bildiğimiz o klasik endüstri sektörlerine bir hizmet sunmanın dışında asıl işi yapay zeka tarafında bir ürün ve hizmet çıkarma olan şirketlere de bir altyapı hizmeti sağlıyor arkadaşlar. Mesela şuradan göreceksiniz. İşte e, bakın Digital Natives to build upon their cloud first strategies. İşte Symphony A I, CallMiner, Inflection A I. Bu mesela bu şirketin kurucularından biri e, Mustafa Süleyman, DeepMind'ın kurucusu. Biraz sonra Google'da konuşacağımız kişi. Elastic, e, işte Deep Brain A I, Commerce A I. Yani şu anda çok fazla bilinmeyen ama birçok e, farklı alanda yapay zeka hizmeti sunan şirketlere de bir infrastructure, yani altyapı sunan bir hizmete sahip. Şimdi bu e, hem klasik endüstrilerdeki yapay zekaya geçiş sürecinde ticarileşmede öncülüğü hem de daha böyle bilinmedik yapay zeka dikeylerinde e, hizmetler ve ürünler sunan startuplara, upstart, upstartlara altyapı hizmeti sağlaması. Tabii Microsoft'un bulut gelirler tarafında oldukça iyi rakamlar sebep oldu. Şimdi bunu şöyle gidelim. Biraz aşağı inelim.
Burada görebiliyoruz arkadaşlar. Revenue Intelligent Cloud yirmi dört nokta üç milyar dolar ile yüzde on dokuzluk bir büyüme yaşadı. Ve e, ofis productlarına da, yani bu yapay zekayı ek, et, e, eklediği ofis enstrümanlarına da talep arttı. Şuradaki gördüğümüz işte Cloud Services'in Driven by Azure, Azure gelirlerindeki yükseliş piyasada oldukça pozitif algılandı. Şimdi ben bununla ilgili olarak Microsoft bilançosu sonrası TradeAll sayfasında analize gelelim. Günlük piyasa analizleri. Yapay zeka teması ve şirket bilançoları noktasında şu analizi paylaştım arkadaşlar. Microsoft'un üçüncü çeyrek gelirleri ve e, karı piyasa beklentilerinin üstündeydi ama daha da önemlisi yapay zeka ürünleri ticari müşterileri daha çok çekiyor. Ve bu da arkadaşlar Microsoft'un yapay zekayı ticarileştirmesinde öncü olan şirket olduğunu bir miktar kanıtlayan bir durum haline geliyor. Burada aşağıda bilanço sonrası analistlerin on iki aylık hedef fiyat güncellemeleri söz konusu. Bu yapay zeka ticarileşmesinde daha da ileri bir boyuta olayı götürürse ki ben bunu bir miktar şöyle bir şey olarak da açıklayacağım size. Yapay zekada ticarileşme hem maliyet düşürücü hem de ciro kar marjı arttırıcı bir yapıya sahip. Dolayısıyla resesyonlardan korunaklı bir özelliği bile olabilir. Yani bu daha yaşanmadı. Ama eğer biz gelecek sene, benim beklediğim bu yumuşak e, inişin gerçekleşmeyip hafif bir resesyon olması durumunda bu test edilecek. Bu durum e, aslında şirketlerin ticari tarafta, klasik endüstrilerde daha fazla yapay zeka yatırımlarını arttırmalarına veya bu taraftaki ürünleri kullanmalarına neden oluyor. Dolayısıyla Microsoft'un şu anda on iki aylık hedef fiyatı e, dört yüz dolar civarında. E, işte e, şeyden önce, dün kapanışı öncesi yüzde yirmilik bir potansiyel içeriyordu. Hatta ondan şey yapmayalım, şuradan direkt açalım. E, en net görünümü size soralım, söyleyelim.
dört yüz iki dolar üç yüz kırk kapatmış, yüzde on sekizlik potansiyel içeriyor. Ama bunun, bu potansiyelin önümüzdeki dönemlerde bu Azure tarafına ve yapay zeka tarafına ilginin artmasıyla daha da fazla artabileceği söz konusu arkadaşlar bu hedef fiyatlarının ve resesyondan korunaklı bir model dahi olabilir. Yani bu test edilmedi ama bir olasılık durumu söz konusu. Dolayısıyla yapay zeka, işte mu-, muhteşem yedili hisselerinde yapay zeka tarafında en önde giden isim kimdir sorusu ticarileşme tarafında Microsoft'undur cevabıyla karşımıza, karşılık alıyor. E, bu da tabii bu hissede, e, olumlu bir, e, fiyatlamaya neden oluyor arkadaşlar. Şöyle bir, e, teknik olarak açtığımız zaman da dün endekslerin çok kötü bir, e, fiyatlama içinde olduğu bir, e, du-, durumda, e, Google'ın yüzde dokuz düştüğü bir durumda Microsoft şu gördüğünüz hareketi yaptı arkadaşlar. Yani bu eğer piyasa riski jeopolitik taraftaki gelişmelerle çok ciddi bozulmayacaksa şu Temmuz ayı tepesinin üzerine, e, bence yakın vadede, e, geçecektir diye düşünüyorum. Açıkladığı bilanço sonrası ve yapay zeka, e, tarafındaki, e, gelişmeler, e, neden? Şimdi Microsoft'u, e, tamamladıktan sonra, hatta tamamlamadan önce şeyi de bir göstereyim şurada. Eylül ayında yaptığım bir analizi göstereyim. İnternetim izin verirse açma konusunda. Eylül ayında şöyle bir şey, işte yirmi yedi Eylül tarihinde şöyle bir şey yazmıştım. İşte OpenAI tarafındaki yeni değerleme ve, e, Microsoft'un iki bin otuz mali yılında beş yüz milyar dolarlık bir ciro hedefi. E, mevcutta biz, e, işte en son, e, geldiğimizde ne noktadayız? Fiscal year ended, o daha demin gösterdiğim rakamlar çeyreksel bazda iki yüz on bir nokta dokuzluk yüzde altılık bir büyüme getiriyordu. Bunun iki katından fazlaya gitmesi hedefleniyor. Ve büyümenin, büyümenin tekrardan çift haneye döndüğünü görüyoruz. Yani yapay zeka tarafındaki gelişmeler Microsoft'ta altı çeyrek sonra, altı çeyrek sonra, şuradan açalım. Şunu da büyüğü sekiz yapalım. yüzde on iki nokta sekizlik büyüme oldu. Yani işte geri gittiğimiz zaman iki bin yirmi iki üçüncü çeyrekten sonra en iyi büyümeye ulaştı arkadaşlar. Dolayısıyla o beş yüz milyar dolarlık hedefe gittiği takdirde, ki bunun bir yapay zeka ve gaming tabii o Activision'ı bünyesine katması da önemli. Piyasa değerinin iki buçuk trilyon dolardan daha nerelere gidebileceğiyle ilgili, e, önemli bir, e, vizyon yaratır diye düşünüyorum. Hatta, e, gaza geldim, devam edeceğim. E, şuradan bir grafik göstereceğim. Muhteşem Yedili endeksinin büyük resmini göster size. Bunu yıllık açayım, en büyük şeyi de açayım size. Biz tabii otuz yıllık gitmiyor da iki bin on beşten itibaren veriyor. Tamam. Biz iki bin yirmi bir itibariyle şu düşüşü yaşadık ve ondan sonra iki bin yirmi ikinin sonundan itibaren şu yükselişi yaşadık. Şu anda bir miktar aşağıdayız. Ama tekrardan bir yukarı gidişatta, yani daha önceki yapılan V hareketlerine baktığımızda yeni yükselişin yapay zeka bazlı olacağını söyleyebiliriz. Mesela şurada pandemi sonrası dijitalleşme süreci işte buraya olumlu yansımıştı. Burada eğer bu hareket daha da yukarı gidecekse, ki gitme potansiyeli var, yapay zeka burada ana rol oynayıcı etken olacaktır. Burada tabii dönüp şey de diyebilirsiniz. Yapay zekada bu muhteşem yedilinin dışında biraz baktıklarım var mıdır e, noktasında. E, orada da nereye açtık bunu? TradeAll analizimizi bir daha açalım. Buradaki yeni adaylar dediğim şuradaki hisselere bakabilirsiniz. Buraya mesela Snapchat, Spotify gibi isimler de eklenebilir. Ee, zaten yakın zamanda bir hisse, verdiğim hisseler listesini güncelleyeceğim ve tamamıyla yapay zeka temasına net bir şekilde getireceğim onu arkadaşlar. Ee, ve e, onu uzun süre, süre yapay zeka bazlı olarak e, değişimler yapacağım. E, çok kötü de gidebilir. E, ama ben diğer e, şirketlerin açıkladığı bilançolarda, mesela Snapchat'in yatırımcı sunumunda My A I tarafı oldukça beni etkiledi. Bakın burada da bir ticarileşme tarafı var yani. E, business partnerlarla birleştiriliyor. Spotify'ın açıkladığı bilançoda A I D J hizmetinin elli yeni pazara açıklanması, bazı podcastler artık otomatik olarak farklı dillere çevrilmesi. Bunların hepsi farklı farklı alanlarda, e, yani bu iki örneği de şöyle özetleyeyim. Mesela Spotify sözel tarafta yapay zekayı daha çok kullanırken Snapchat görsel tarafta yapmaya çalışıyor. Bu e, durumlar e, önümüzdeki döngüde bu mega tek, sermaye teknoloji şirketlerinin, muhteşem yedi vesaire ve onu takip edenlerin ana odak noktasının yapay zeka ile beraber gideceğini e, söylemek mümkün açıkçası. Spotify'ın da e, hani o e, şey sonrası grafiğini merak edebilirsiniz. Şuradan açayım. Çok güzel bir yükseliş yaşadı bilanço sonrası. Bu yükseliş yaşadı arkadaşlar. Dün piyasayla beraber geri çekildi. Daha da gerilerse mesela yüz elli iki yüz elli beş aralığına geldi diyelim. Tekrardan bir alım fırsatı yaratacaktır. Gene parantez açıyorum. Jeopolitik riskler piyasa risk algısını çok fazla bozmadığı takdirde Google'ı geç, Google'a geçmeden önce S and P beş yüzün de grafiğini göstereyim. Daha sonra Google'ı konuşarak bitirelim. Burada gördüğünüz hareket iyi değil. Yani dün açılışı iki yüz günlüğünün aşağısında yaptık ve daha da aşağıya giderek bir kapanış yaptık. Buradaki Fibo desteğinin korunması önemli. Tam Fibo desteğindeyiz. Eğer korunamazsa, ki bugün paylaştığım raporda bu dört tane farklı değişkende bunu açıklamaya çalıştım. TradeAll tarafında günlük analizlerde onu bulabilirsiniz. dört bin elli seviyesi e, teknik olarak yeni bir destek seviyesi olarak karşımıza çıkacaktır. E, o dört faktöre gidip bakabilirsiniz. Şimdi Google e, tarafına geçelim hızlıca. Buradan açalım. iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde Google yetmiş altı nokta altmış dokuz milyar dolar ciro elde etti. Faaliyet karı yirmi bir nokta üç milyar dolar ve net kar on dokuz nokta yedi milyar dolar arkadaşlar. Burada gelip iş kolları detaylarına baktığımız zaman Google Search, YouTube Ads, Google Network vesaire, yani Google servislerinin toplamının altmış yedi nokta dokuz, işte kabaca altmış sekiz milyar dolarlık bir ciro elde ettiğini görüyoruz.
Peki Google Cloud tarafı ne oldu? sekiz nokta dört milyar dolar ciro elde etti. Şimdi Microsoft'un Azure tarafı piyasa beklentilerinin yüzde üç üstünde rakam açıklarken Google'ın Cloud tarafı piyasa beklentilerinin yüzde üç aşağısında bir ciro açıkladı. Bu rakam nedeniyle Google hissesinde sert bir satış oldu. Şimdi bunu şöyle düşünmek lazım. Microsoft'un yapay zekada ticarileşmede önde olması OpenAI yatırımı ve Generative A I tarafını hizmetlere daha hızlı eklemesiyle kaynaklı. Google'ın DeepMind tarafı daha büyük problemler üzerinde kafa yoran bir şirketti ve oranın da önümüzdeki yıllarda yapay zekanın farklı farklı taraflarında, özellikle ben mesela Google'da AlphaFold nedenli olarak biyoteknoloji alanında iki bin yirmilerin ikinci yarısı ciddi atak veriyor. Bu taraftan da çok önemli büyüme potansiyeli içeren gelişmeler göreceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla Google tarihsel olarak baktığımızda yapay zekaya çok önem veren bir şirket. Uzun vadede değer yaratacak birçok yatırımı söz konusu. Kısa vadede ticarileşmede Microsoft'un gerisinde ama arkadaşlar. Şimdi burada faaliyet karlarına baktığımız zaman bu da zaten e, bir miktar görülüyor. Yani reklam gelirleri tarafı, Google hizmetleri tarafı e, yirmi dört milyar dolara yakınken, yirmi üç nokta dokuz milyar dolarken Google Cloud yüz altmış altı milyon dolar, Other Bets tarafı e, bir nokta iki milyar dolar burada eksi tarafta arkadaşlar. Dolayısıyla burada şöyle açalım grafiğimizi. Dün yaşanan şu satışı uzun vadeli bir kalıcı etki olarak düşünmemek lazım. Keza yani üçüncü çeyrekte dijital reklam pazarı da iyiydi. Yani Google'ın bilançosu, Meta, Snap, bunlar iyi rakamlar açıkladılar. Tabii dördüncü çeyrek ve gelecek sene ilk çeyrekle ilgili global ekonomiyle ilgili riskler olduğu için piyasa burada reklam gelirleri tarafında da bir miktar soru işaretleri yaratıyor. Soru işaretlerine e, sahip oluyor olabilir bu rakamlar açıklandıktan sonra. Ama benim nacizane düşüncem, Google'ın da yapay zeka tarafındaki DeepMind şirketine sahip olması nedeniyle iki yüz on altı, yüz, iki yüz on altı diyorum, yüz on altı yüz yirmi dolar bandına doğru bir gerileme olursa burada uzun vadeli bir uzun vadeli düşüncede bir pozisyonlanma yatırım amacıyla yapılabilir diye düşünüyorum. on iki aylık hedef fiyatlara baktığım zaman da dünkü kapanışa göre yüzde yirmi ikilik bir potansiyel içeriyor. İşte yüz altmış dolar, yüz elli dolar, son yapılan revizyonlar yüz altmış, yüz altmış beş, yüz altmış bu şekilde aşağı doğru sıralanıyor arkadaşlar. Dolayısıyla dediğim gibi yapay zeka önümüzdeki dönemde fiyatlamalar üzerinde trend e, yaratmaya devam edecek. E, ilk kazanan Microsoft gibi gözüküyor ama uzun vadede bütün yani e, muhteşem yedili oyuncuların farklı farklı alanlarda pozisyonlanmaları mesela. İşte Google'ın DeepMind'ın e, AlphaFold'u biyoteknoloji tarafında. Tesla insansız araçlar, insansız sürüş, sürüş tarafında e, veya e, işte Apple e, yapay zekanın tüketici elektro, elektroniğini yaratma derdinde vesaire vesaire. E, bunu aklımızın bir köşesinde tutalım. Jeopolitik riskler vesaire bunlar kısa vadeli hareketlere neden olur. E, ama kalıcı bir trend olarak yapay zekayı her bilanço açıklaması sonrası değerlendirmek lazım. Hangi şirketlerin daha, hangi şirketlerin şimdilik belki daha geride ama ileride daha iyi bir, bir kendi rakamlarına göre büyüme potansiyeli sunabilecek bir yapıda olduğunu iyi e, analiz etmek gerekiyor. Dinlediğiniz için teşekkürler.